Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Garanti BBVA Ödeme Sistemleri Genel Müdürü Murat Çağrı Süzer. Çağrı Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çağrı Bey ile birlikte bugün ödemeler sektöründe yılın ilk çeyreğini değerlendireceğiz. Hem sektör açısından hem Garanti BBVA Ödeme Sistemleri açısından nasıl geçti? Yine ödemelerin görünmez olması çok önemli bir konu. Neden önemli? Hem ekonomi için hem şirketler için üzerinde duracağımız bir diğer konu. Yine bildiğiniz gibi Garanti BBVA ve Garanti BBVA ödeme sistemleri geçtiğimiz günlerde elektronik para şirketi kurdu. Burada hedefler neler? Neden bu şirket kuruldu? Detaylarını soracağız Çağrı Bey'e. Çağrı Bey, öncelikle bugün tabii baktığımızda sektöre kurulan fintechlerin de etkisiyle tabii ki çok yoğun bir rekabet var. Ama Garanti ödeme sistemlerine baktığımızda 23 yıllık bir şirket, 99'da kuruldu yanlış hatırlamıyorsam. Bu alanda kurulan belki de ilk şirket diyebiliriz. Dolayısıyla bugün gelinen noktada 23 yıllık bir şirket olarak Garanti BBVA ödeme sistemlerinin hem pazardaki yeri hem nasıl bir vizyonla hareket etti? İsterseniz buradan başlayalım, sonra diğer konulara geliriz.
Tamamdır, tabii ki. Şimdi Garanti BBVA ödeme sistemleri 1999'da kuruluyor söylediğiniz gibi. Kurulurken de vizyonu nakdi ortadan kaldırmak. Şimdi o döneme bakarsak henüz ortada kredi kartı yok ama vizyon aynen hayal gibi kredi kartıyla nakdi ortadan kaldırmak.
Büyük bir hayal gibi olur.
Dolayısıyla genlerinde yenilik olan bir şirket. Şimdi şirketi müşterilerimiz Garanti BBVA ödeme sistemleri olarak tanımazlar. Onlar bizi bonus olarak tanır. Miles and Smiles kredi kartı, Money Bonus kredi kartı, American Express gibi kart programlarımızla birlikte tanır. Pazardaki yeri şöyledir. Kuruluşu itibariyle yenilik üzerine ve ödeme sistemleri ürünleri geliştirmek üzerine kurulmuş bir şirket olduğu için sonraki dönemde de haliyle liderliği bu alanda bütün pazara liderlik etmeye çalışmış olan bir şirket. Toplam 9 tane bankaya servis verir Garanti Ödeme Sistemleri. 9 tane bankanın toplam pazar payı Türkiye'de yaklaşık %30'dur. Yani neredeyse her 3 TL'lik harcamanın 1 TL'si kartlı ödemelerle yapılan bu harcamalarda Garanti BBVA ödeme sistemlerinin altyapıları ve ürünleri kullanılır. Müşteri sayısı olarak bakarsak haliyle Garanti BBVA'nın bir parçasıdır, bir iştirakidir. Garanti BBVA hizmet verdiği 9 bankadan bir tanesidir. Sadece oradaki müşteri adedine bakarsak 15 milyondan fazla müşteri, 500 binden fazla iş yerine hizmet vermekte olan bir ödeme kuruluşu. Ödeme sistem altyapı sağlayıcısı aynı zamanda. Bundan sonraki vizyonunda iki tane konu var. Birincisi Nakdi ortadan kaldırmaya devam etmemiz lazım.
O konuyu ayrıca soracağım.
İkincisi de bu ödemenin görünmez olmasını yavaş yavaş gündemimize, ödeme sistemlerinin Türkiye'deki gündemine sokmamız lazım.
Sokmazdım. Şimdi o konulara geleceğim ama şimdi bir yılın ilk çeyreği hem sektör için hem sizin için nasıl geçti? Bir onu soracağım ama bu konuya gelmeden yönetmenimiz Umut'tan rica edelim. İki tane grafiğimiz var, rakamlar, hem kart rakamları hem de temassız harcamaları ve e-ticaret verileri. Rakamları bir yorumlamanızı isteyeceğim.
Tabii ki. Şimdi burada kredi kartı adedinin ne kadar arttığını görüyoruz. Yıldan yıla Şubat 2021, Şubat 2022 hemen ilk kolonda onu görüyoruz. %12.6'lık bir artış var en alttaki satırda. Banka kartları da bir o kadar artıyor, %13. Ön ödemeli kartlar artıyor.
Orada ciddi bir artış var.
Yani şöyle bir toplama bakarsanız yıldan yıla %15'lik bir büyüme var. POS adedinde de benzer %18,5'luk bir büyüme. Dolayısıyla işin başlangıç noktası, yani bir ülkede kartlı ödemelerin gelişmesi için cebimizde o kartların öncelikli olması gerekiyor. Bu olmaya devam ediyor mu sorusunu aslında bu sayfa güzelce yanıtlamış. Bu olmaya devam ediyor. Yıldan yıla %15'lik. Zaten bu kadar uzun yıllardır kartlı teknolojilerin kullanıldığı bir pazarda %15'lik bir büyüme oldukça anlamlı bir büyüme. Hem kart adedinde hem de POS adedinde.
Umut, diğer grafiği de alalım istersen. Şimdi orada tabii ki e-ticaret son dönemde çok revaçta. Temassız ödemeler ciddi artış var. Grafiğimiz de ekranda. Bir de bu grafiği yorumlamanızı rica edeceğim.
Evet, şimdi bu grafiğin içine girmeden daha tepe seviyede size şöyle bir bilgi vereyim. Türkiye'de 2021 yılında kartlı ödemeler yaklaşık %50 büyüdü. 2022'nin ilk çeyreğine baktığımız zaman oradaki büyüme rakamının %60'ların da üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani 2021 ilk çeyreğe göre 2022. çeyrek %60'ın üzerinde bir büyüme görüyor olacağız. Bu büyümeyi tetikleyen şeyler var. Tetikleyenlerden ilki az önce gördüğümüz zaten cebimizdeki kart adedi ya da kartlı müşteri adedi artmakta.
Artmakta.
Bu bir büyüme tetikleyicisi. İkincisi ise bu sayfada gördüğünüz iki tane ana trend: temassız işlemler ve e-ticaret. Şimdi Garanti BBVA ödeme sistemleri 2010 yılında Avrupa'da ilk defa temassız işlemleri Türk müşterilerine sunmuş. Aynı şekilde sanal POS'u, yani e-ticaretin bugünkü altyapısını da ilk defa 2010 yılında yine Garanti BBVA müşterilerine sunuyor. 2010'da gelen teknolojinin burada ne zaman itibariyle kullanıldığına bakacağız dolayısıyla.
Evet.
Şimdi aşağıdan başlayalım. Temassız işlem adedi diyor ya şu orta satırda.
Evet.
Oraya şöyle bir bakarsanız 2019, 20, 21 diye rakamlar gidiyor. 2019'da 50 milyon işlem yapılıyormuş. 2022'nin ilk iki ayında 800 milyona yakın işlem yapılmış.
Evet.
Doğru mu? Bu teknoloji 10 yıldır var ama pandeminin gelmesiyle birlikte temassız işlemlerde çok ciddi bir artış ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ödeme sistemlerinin doğasında olan bir durum var. 10 yıl sonrasının teknolojilerini üretmek durumundayız. Bu da onlardan bir tanesi ve gördüğünüz gibi büyüme de yıldan yıla ne kadar büyüyor diye bakınca %90. E-ticarette de %80'lik bir büyüme var.
Dolayısıyla ödeme sistemleri sektörünü büyüten birkaç yere hızlıca değinmiş olduk. Kartlanıyoruz, artı e-ticaret ve temassız ödemelerde de hızla büyüyoruz.
Peki az önce dediniz ki ben geçtiğimiz günlerde bir açıklamanızda da okumuştum. 2022 yılında vizyonumuz nakdi ortadan kaldırma ve ödemeleri görünmez kılma, ödemeyi.
Doğru.
Yani ne demek bu? Neden görünmez oluyor ödemeler ve bunun hani katkısı nedir?
Evet.
Ekonomiye katkısı nedir ya da işletmelere, bireylere katkısı nedir?
Bu çok güzel bir soru hakikaten. Şimdi işin birazcık tarihçesine bakalım. 2000 yılında Bonus ilk çok programlı çipli kredi kartı ortaya çıktığı zaman nakdi kullanıyorduk zaten. Kredi kartına ne gerek vardı? Ama kredi kartı birçok açıdan avantajlar getirdi. 2010 yılında kartı kullanıyorduk, post cihazına sokuyorduk. Temassız ödemeye aslında ne gerek vardı ama daha kolay oldu ödemeyi yapmak. Nitekim nakitin ortadan kalkması, hijyen ciddi şekilde hayatımıza değdi. Dolayısıyla aslında teknoloji düzenli olarak önce nakit karta döndü, sonra kart post makinesinin içine girmemeye başladı. Şimdi geldiğimiz yer itibariyle ise o kart plastiğine niye ihtiyacımız var? Yani az önce grafikte gördük, Türkiye'de 350 milyon tane kart plastiği var. 350 milyon tane kart plastiğine aslında ihtiyaç yok. Ödemenin yapılması için kart plastiğine ihtiyaç yok. Ödemenin yapılması için post cihazına da ihtiyaç yok. İkisinin birden ortadan kaldırılmasını sağlayacak teknolojilere yatırım yapmak istiyoruz. Dolayısıyla bugün bizim kendi müşterilerimizden, işte 2015 yılında bu teknolojiyi biz Türkiye'de Bonus Flash'la birlikte lanse ettik. Bonus Flash kullanan müşterilerimiz, ki Bonus Flash ve Garanti Pay'in içinde bugün 25 milyon kayıtlı kart var. O müşterilerin %0.5'i bugün plastiği hiç kullanmazlar. Yani hali hazırda kartını cebinden hiç çıkarmayan bir müşteri grubu Türkiye'de var. Onlar hani böyle daha hızlı bu teknolojiye adapte olmuş olanlar kartı hiç cebinden çıkarmıyor ve dönüp her yerde alışverişini bugün artık elimiz kolumuz gibi bir uzvumuz olan telefonla yapıp bitiriyor. Şimdi şöyle bir şey söylediniz. Niye önemlidir bu müşteri açısından? Şu yüzden önemlidir. Hiçbir müşteri ödeme yapmak üzere bir alışverişe başlamıyor. Her müşteri bir ürün satın almak üzere alışverişe başlıyor. Ödeme o satın alma sürecinin bir parçası. Daha kolay olsa, daha sürtünmesiz olsa, daha görünmesiz olsa aslında tamamen ortadan kaldırılabilecek bir süreç varken bunu yapmanın peşindeyiz. İşin özeti.
Peki şimdi az önce bahsederken, rakamları yorumlarken gelinen noktayı aslında ödeme sistemlerinin vizyonu 10 yıl sonrasını düşünmek dediniz. Dolayısıyla ödeme sistemleri alanında hem dünyada hem Türkiye'de bizi ne gibi yenilikler, trendler bekliyor? Burada siz şirket olarak neler yapacaksınız?
Evet. Ödeme sistemleri dünyada da Türkiye'de de oldukça yatırım alan, yeniliği çok hızlı bir şekilde ayak uydurup gelecek nesillere doğru da aslında üreten bir yapıya sahip. Türkiye de dünyada hakikaten ödeme sistemleri alanında sayılı gösterilen ülkelerden bir tanesi. Şimdi iki tane temel trendi az önce konuştuk. E-ticaret ve temassız ödemeler, bunlar aynen devam edecek.
Bunların ötesinde ödemenin görünmez olmasını biraz daha açalım. Bir akaryakıt istasyonuna gittik. Arabamızdayız. Benzini aldık. Benzini aldıktan sonra bugün nakit ya da kartı birine verirken yarın aslında arabamızın ekranına bu kadarlık bir işlem geldi, onaylıyor musun diye bir bildirim gelecek. Biz de sesimizle evet diyeceğiz ve işlemi orada bitireceğiz. Kart ortadan kalktı, POS ortadan kalktı. Görünmez bir ödeme yöntemi nesnelerin internetiyle birlikte hayatımızın içine girmiş oldu. Dolayısıyla gördüğümüz temassız ve e-ticaret dışındaki üçüncü ana trend de burası. Dolayısıyla artık oldukça sürtünmesiz, görünmez, hızlı bir şekilde sesimizle, biyometriyle, bir uzvumuzla, bugün telefon artık ayaklarımızdan daha çok kullandığımıza dair çalışmalar var haliyle telefonları.
Evet.
Aynı formatta olmayabilir ama bir şekilde onları taşımaya ve onlar üzerinden ödeme yapmaya devam ediyor olacağız. Biz de bu teknolojileri Türkiye'ye uygulayalım şimdi. Ne yapıyoruz? Şunları yapıyoruz. Öncelikli olarak kredi kartı plastiğini ortadan kaldırmak için Bonus Flash uygulamasının içerisinde düzenli olarak ödeme çözümleri koyuyoruz. Mobil telefonunuzla ödeyebilirsiniz. QR ile ödeyebilirsiniz. Temassız olarak ödeyebilirsiniz. Plastiğe ihtiyacınız yok. POS makinesi var. Onu nasıl ortadan kaldırabiliriz? Cep telefonunuzu bir uygulama indirerek aslında cep telefonunuzu bir POS makinesi haline getirebilirsiniz. Bunun adı Cep POS. Garanti BBVA'nın bir ürünü. Hali hazırda piyasada ve yavaş yavaş kullanılmaya başlıyor. Evimize diyelim ki birisi bir işlem yapmaya geldi. Tamirat vesaire. Bugün nakit ödüyoruz. Biz sektör lideriyiz. Nakdi ortadan kaldırmak için de, o fiziksel POS cihazını ortadan kaldırmak için de aslında bir uygulama indirip müşteri ve aynı zamanda işlemi yapan kişi ödemeyi alıp verebilir hale geliyor. Dolayısıyla gelecekte gördüğümüz trendler tamamen bu şekilde hali hazırda o sırada kullandığımız uygulamalar üzerinden ödemelerin yapıldığı bir yapıya geçecek diye düşünüyoruz.
Bu cep post tarafı önemli gerçekten. Özellikle daha küçük işletmeler için de çok önemli bir uygulama.
Doğru.
Ne kadar ve ne zaman, ne kadar sürede yaygınlaşmasını beklersiniz?
Birkaç yıl sürer bu tip yeniliklerin yaygınlaşıyor olması. Hep böyle geçtiğimiz trendlerde onu gördük. İşte sanal post da aynı şekilde 2010'da biz e-ticaretin altyapısını hazırlamıştık. Gerçek anlamda 2018 itibariyle hareketlenmeye başladı Türkiye'de e-ticaret. Bu da benzer bir durum. Altyapıları burada bundan yaklaşık 3 sene önce hazırladık. Şimdi bütün bankalar hep birlikte aslında bunu biraz daha fazla duyurmaya odaklanıyoruz. Burada hali hazırda kullanan %1-2'lik kitle yine var. Tekrar bir an gelecek ve bir anda herkes o post makinelerinin yerine bunu kullanmaya başlayacak. Bunun bir de milli ekonomi tarafı var haliyle. Biz Türkiye olarak o 350 milyon kart plastiğine de Türkiye'de milyonlarca sayısı olan post cihazlarına da aslında yurt dışına para ödüyoruz. Buna da bu uygulamaları yaparak ve yazarak gerek olmayacak ve dolayısıyla aslında bu tarafta da bir fayda, ekonomiye genel olarak bir fayda sağlamış olacağız diye düşünüyoruz.
Peki şimdi geçtiğimiz aylarda Garanti BBVA Banka ve Ödeme Sistemleri olarak ortak bir şirket kurdunuz. İzin alındı, elektronik para şirketi. Ya burada amaç ne? Ne hedefleniyor? Ne zaman faaliyete geçecek? Benim gibi sektöründe merak ettiği sorulardan biri bu ki yani sektörde bu anlamda ciddi rekabet de var. Başka bankalarda şirket kurdu ya da şirket satın alan bankalar da var bu alanda. Önümüzdeki dönemde burada ciddi bir hani bir dönem, siz de çok iyi hatırlarsınız, izleyicilerimiz de hatırlayacak, kredi kartı tarafında çok ciddi bir rekabet vardı. Anlaşılan bu alanda benzer bir rekabeti önümüzdeki dönemde daha sık göreceğiz gibi.
Doğru, aynen. Şimdi Türkiye'de bankaların yanında finansal teknoloji kuruluşları da aslında daha yaygın bir şekilde tüm müşterilere, her alandaki müşterilere servis vermek için kurulmaya devam ediyor. Yatırımlar alıyor, regülasyonlar bunu çok pozitif yönde destekliyor. İki tane pozitif etkisi var bunun haliyle. Birinci pozitif etkisi, o yatırımlarla birlikte gittikçe artan miktarda müşterilere daha rekabetçi ürünler sunulması mümkün. Şimdi biz garanti ödeme sistemlerine bakalım. Garanti ödeme sistemleri, Garanti BBVA içerisindeki yapıda 23 yıldır zaten bir ödeme kuruluşu var.
Evet.
Doğru mu? Aynı zamanda da Türkiye'nin teknolojik anlamda ve aynı zamanda yurt dışında da parmakla gösterilen Garanti BBVA altyapısı var. Ödeme sistemleri deneyimiyle bu teknolojik altyapıyı birleştirip bir finansal teknoloji şirketi, yeni bir finansal teknoloji şirketi kurmak istiyoruz. Bunun için BDDK ile görüşmelerimizi sonuçlandırdık ve BDDK tarafından bir izin aldık. Ama sürecimiz hala devam ediyor. Kurulmadık, kuruluş aşamasındayız.
Ha, izin aldınız.
Merkez Bankası sürecimiz devam edecek.
Ben de düzeltip özür dileyim seyircilerimizden.
Yok, estağfurullah. Dolayısıyla o kuruluş süreci içerisinde yaklaşık bir yıllık bir süreç bu. Bir yıl içerisinde ürünlerimizin hazır olmasını bekliyoruz. Niye böyle bir işe giriyoruz? Hali hazırda sektör lideriyiz. Bazı sektörlerde kartlı ödemeler zaten çok yüksek oranda kullanılmakta.
Bu sorunun cevabı şöyle önemli. Hatırlarsanız haber çıkınca ben sizi aramıştım.
Evet.
Çünkü gerçekten hani 23 yıllık bir şirket varken bu şirket neden kuruldu sorusu önemli.
Aynen, aynen. Ve çok doğru soru. Şimdi daha spesifik örnek verelim. Mobilya, beyaz eşya, elektronik, kartlı ödemeler zaten %60-70'lerde kullanılıyor. Nakit artık neredeyse ortadan kalktı. Diğer tarafa dönelim. Market, restoran, Instagram'dan pasta satan birisi, evinde boncuk üretti satan bir teyze. Onlar henüz bu ödeme sistemleri yapısının içerisinde değil.
Değil.
Hala nakit çok fazla kullanılıyor. Bizim finansal teknoloji şirketiyle hedeflediğimiz kitle burasıdır. Bu müşterilerimizi de finansal çözümlerle kavuşturmak istiyoruz. Bunu yapmanın yolu şubelerimiz değil, evden çıkıp şubeye gitmek değil. Bunu yapmanın yolu bir dakika içerisinde 1 saat 2 saat de değil, 1 dakika içerisinde ben pasta yaptım, satacağım. Bana hemen ödeme almamın bir yöntemi var mıdır? Vardır, evet. Bu web sitesine gir, bu uygulamayı yükle, buradan müşteri olarak kaydol.
Bir fintech çevikliğiyle.
Biz arka planda bütün teknolojik kontrolleri yapıp seni anında ödeme alabilir bir yer haline getirelim. Aynı şekilde karşımızdaki müşteriye de bir ön ödemeli kart vererek o ödemeyi yapabilir hale getirelim. Dolayısıyla işin kuruluş amacı burada hali hazırda olanın ötesinde yeni teknolojiler üretmek üzerine kurulu bir şirket kuruyor olmak.
Hı hı. Ne zaman kontağı çevirirsiniz diyelim?
12 ay içerisinde kontağı çeviririz diye düşünüyoruz. İzne tabi haliyle. Biz o izinlerin onay sürecinin bu kadar süreceğini varsayıyoruz. Aynı zamanda bizim geliştirmelerimizin de o kadar süreceğini varsayıyoruz. Aşağı yukarı 12 aylık bir dönemde piyasada olmayı hedefliyoruz.
O zaman önümüzdeki yıl bu aylarda tekrar bir program yaparız konuyla ilgili.
Tam bu aylarda.
Peki şimdi hızla büyüyen elektronik para şirketleri var, fintechler var. Bunlar sektöre nasıl katkı sağlıyor? Ne gibi yenilikler getiriyor? Bu birinci sorum olacak. İkinci, bankaların bu şirketlere yaklaşımı nasıl? Yani bu çok konuşuldu geçmişte ama şu an çok ciddi işbirliklerini görüyoruz yani bu alanda. Bir de hani bu rekabete baktığımızda bankalar için getirdiği fırsatlar neler, riskler neler?
Evet. Şimdi Garanti BBVA'nın ana ortağı BBVA. Globalde de dünyadaki en büyük 500 kurumdan bir tanesi. Şöyle bir bakarsak o kurumun yatırımlarına, fintechlere çok büyük anlamlı yatırımları var. Ve yine dünya ölçeğinde de fintechlerle en çok işbirliği yapan bankalardan bir tanesi. Dolayısıyla global anlamda zaten strateji fintechlerle ortaklık kurma, aynı zamanda rekabet etme üzerine kurulu. Türkiye'de de benzer şekilde çalışıyoruz haliyle. Örnek verelim şimdi size. Biz iyi bir ödeme altyapısı sağlayabiliyoruz. Ödeme altyapısı sağladığımız müşteri o sırada ben bu ödemeyi aldım da fatura göndereceğim, muhasebeleşmeyi nasıl yapacağım dediği zaman orada bir finansal teknoloji şirketiyle ortaklık kuruyoruz. Müşterimize tek bir yerden servis vermenin yolunu açmaya çalışıyoruz dolayısıyla. 3-4 farklı yere gitmek yerine. E-ticaret sitesi kurmam lazım. O zaman e-ticaret iş ortağımızla, o da bir teknoloji şirketi, bir araya getiriyoruz. Dolayısıyla iş ortaklıkları bu şekilde çalışıyor. Rekabet nasıl çalışıyor? Az önce söylediğim o daha bankacılıkla tam anlamıyla ödeme sistemleri tarafında buluşmamış olan müşterilere ödeme kuruluşları da ürünler geliştiriyor. Bankalar da geliştiriyor. Daha fazla rekabet çoğunlukla daha iyi ürünler ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla pazara katkısının pozitif olduğunu düşünüyorum.
Yani şu an baktığımızda TÖDP'yi yanlış bilmiyorsam 54 ya da 56 şirket var.
Evet.
50'ye yakında izin için başvuru olanlar var. Bu açıdan baktığınızda bu kadar şirket sektör için çok mu ya da ileride konsolidasyon olur mu ya da Merkez Bankası ne kadar izin verecek yeni gelenlere ama sayının artması durumunda da sektör nasıl bir yöne kayar
Evet. Şimdi hali hazırdaki izni almış olan o ilk 50 küsur şirkete baktığımız zaman bunların önemli bir kısmının aslında tam anlamıyla henüz müşteriye sundukları bir ürünün olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla gerçek anlamda belki o 55'in 10 tanesi gerçek anlamda pazarda. Kendi içinde bir konsolidasyon zaten oluşmuş durumda.
durumda?
Bundan sonrasında da benzer bir durum ortaya çıkacağını bu resme bakarak varsayabiliriz diye düşünüyorum. Haliyle bu teknolojileri üretmek hem maliyetli hem de anlamlı bir ölçeğe erişmek gerekli, karşılığını alabilmek açısından. Dolayısıyla konsolidasyon bu sektör için haliyle mantıklı ama şu anda o aşamada değiliz. Şu anda fikir üretme aşamasındayız. Herkes mümkün olduğunca farklı farklı alanlarda fikir üretip onlardan hangisinde nasıl büyüyeceğine dair bir yol bulma aşamasında ve bu çok doğal bir aşama.
Peki Çağrı Bey, katılımınız için, değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Garanti BBVA Ödeme Sistemleri Genel Müdürü Murat Çağrı Süzer'di. Çağrı Bey ile birlikte hem ödeme sistemlerinde yeni trendleri konuştuk hem de Garanti BBVA Bankası ile birlikte kuracakları yeni elektronik para şirketinin hedeflerini de konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.